Ezel dizisinin unutulmaz oyuncu kadrosu, üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala hafızalarda taze. Ancak bazı oyuncuların hayatındaki son gelişmeler izleyicileri derinden etkiledi. Peki ünlü oyuncu nasıl vefat etti? Hastalığı neydi? Gelin hep birlikte hem vefat eden oyunculara hem de hala hayatta olan diğer oyuncularının son hallerine bir göz atalım. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tuncel Kurtiz, bir Şubat bin dokuz yüz otuz altıda İzmit'in Bahçecik beldesinde doğdu. Türk tiyatrosu, sineması ve televizyonunun en önemli oyuncularından biri oldu. Kariyerinde Sürü, Yaşamın Kıyısında ve Gül Hasan gibi filmlerle büyük ödüller kazandı. Farklı ülkelerde de birçok projede yer aldı. Ancak onu geniş kitlelere tanıtan rol, kuşkusuz Ezel dizisindeki Ramiz Dayı karakteriydi. Derin sesi, sözleri ve karizmatik tavrıyla milyonların hafızasında unutulmaz bir iz bıraktı. yirmi yedi Eylül iki bin on üç sabahı İstanbul Etiler'deki evinde fenalaşarak yaşamını yitirdi. İlk bilgilerde düşerek başını çarptığı söylendi. Ancak kalp krizi ihtimali de gündeme geldi. Vefatı sanat dünyasında ve izleyiciler arasında büyük bir üzüntüye yol açtı. Cenazesi için önce Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde bir anma töreni düzenlendi. Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Demet Akbağ, Barış Falay, Ayla Algan, Kıvanç Tatlıtuğ gibi pek çok sanatçı katıldı. Ardından yirmi dokuz Eylül'de Balıkesir Edremit'in Güre beldesinde defnedildi. Tabutunu omuzlayanlar arasında Kenan İmirzalıoğlu da vardı. Kenan İmirzalıoğlu, törende ve sonrasında yaptığı açıklamalarda Kurtiz için "O benim ustamdı, çok şey öğrendim. Ramiz Dayı karakterini onun varlığı bu kadar özel kıldı" sözleriyle duygularını dile getirdi. Tuncel Kurtiz, ardında güçlü eserler ve unutulmaz bir karakter bırakarak Türk sanatında kalıcı bir iz bıraktı. Tekin Temel, yirmi dört Haziran bin dokuz yüz altmış sekizde Manisa'nın Akhisar ilçesinde doğdu. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Sanat hayatına tiyatro sahnesinde başladı, daha sonra televizyon ve sinema projeleriyle tanındı. bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren pek çok yapımda yer aldı. Türkiye'nin en sevilen dizilerinden Ezel'de Yılan İsmail karakteriyle hafızalara kazındı. Bunun dışında Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Afili Aşk, Acı Hayat, Veda, Sevdaluk ve daha birçok dizide rol aldı. Karakter oyunculuğu ve sahnedeki güçlü varlığıyla dikkat çekti, her rolüne ayrı bir derinlik kattı. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört sabahı sete gitmek için hazırlanırken aniden fenalaştı ve kalp krizi geçirerek elli altı yaşında hayatını kaybetti. Daha önce kalp rahatsızlığı nedeniyle stent takıldığı biliniyordu. Vefat haberi sanat camiasında ve sevenleri arasında büyük üzüntü yarattı. Menajeri Meriç Esener, "Oyuncum Tekin Temel bu sabah vefat etmiştir. Ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum" sözleriyle acı haberi duyurdu.
Cenazesi Ataşehir Refiye Soyak Camii'nde kılınan ikindi namazının ardından defnedildi. Ailesi, yakın dostları ve sanatçı arkadaşları törene katıldı. Oyuncu camiasından Boğaç Aksoy, Işıl Mete, Esma Hazal Kalaycı, Melih Özkaya gibi isimler de cenazede hazır bulundu. Tekin Temel, geride güçlü oyunculuğu, samimi kişiliği ve pek çok unutulmaz rol bırakarak Türk televizyon tarihine iz bıraktı. Barış Falay, dokuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş ikide Balıkesir'in Edremit ilçesinde doğdu. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olduktan sonra Devlet Tiyatrosu ve Kocaeli Şehir Tiyatrosu'nda sahneye çıktı, birçok oyunda rol aldı ve yönetmenlik yaptı. Televizyona Çiçek Taksi ile adım attı, Aliye dizisindeki Mücahit karakteriyle tanındı. En büyük çıkışını ise Ezel'de canlandırdığı Kerpeten Ali rolüyle yaptı. Daha sonra Al Yazmalım, Medcezir, Paramparça, Menajerimi Ara ve Ömer dizilerinde önemli karakterlere hayat verdi. Sinemada da Ya Sonra ve Sen Ben Lenin gibi filmlerde yer aldı. iki bin altıda oyuncu Esra Ronabar'la evlendi. Çiftin Rüzgar Mavi adında bir oğlu oldu. Halen televizyon projelerinde aktif olarak rol almaktadır ve son olarak Ömer dizisindeki Reşat karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştır. İşte son hali. Cansu Dere, on dört Ekim bin dokuz yüz seksende Ankara'da doğdu. Ailesi anne tarafından Selanik, baba tarafından Bulgaristan kökenlidir. İlk ve orta öğrenimini İzmir'de tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Arkeoloji bölümüne başladı. Ancak eğitimini bırakıp modellik kariyerine yöneldi. iki bin yılında Miss Turkey yarışmasında üçüncü seçilerek profesyonel mankenliğe adım attı ve Paris başta olmak üzere birçok defilede yer aldı. Televizyon dünyasına reklam filmleri ve sunuculukla giriş yaptı. Kanal D'de çocuk ve müzik programını sundu. Ardından Türkiye'nin Yıldızları ve N T V'de Lifestyle Moda gibi programlarda görev aldı. Oyunculuğa Hayat Bilgisi, Metro Palace ve Alacakaranlık gibi dizilerle adım attı. Büyük çıkışını iki bin altı yıllarında Sıla dizisinde başrol oynayarak yaptı. Ancak onu asıl tanınır hale getiren rol, Ezel dizisindeki Eyşan Atay karakteridir. iki bin on üçte Muhteşem Yüzyıl'da İranlı ajan Firuze'yi canlandırdı. iki bin on yedide Anne dizisinde Zeynep Güneş rolündeydi. iki bin yirmi iki yıllarında Sadakatsiz dizisinde başrolde Asya Yılmaz karakterini oynadı. Cansu Dere, modellikten oyunculuğa geçişi ve ekranlardaki başarılı performanslarıyla Türkiye'de ve uluslararası alanda tanınan çok yönlü bir sanatçıdır.
Kenan İmirzalıoğlu, on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ankara'nın Bala ilçesi Üçem köyünde doğdu. Ailesi Bozulus Türkmenlerinin Tabanlı aşiretindendir. İlk ve orta öğrenimini köyde ve Ankara'da tamamladıktan sonra İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik bölümüne başladı. Üniversite yıllarında mankenlik yapmaya yöneldi ve Best Model of Turkey ile Best Model of the World yarışmalarını kazanarak dikkat çekti. Oyunculuk kariyerine mankenlikten geçiş yaptı. Deli Yürek dizisinde canlandırdığı Yusuf Miroğlu karakteriyle geniş bir izleyici kitlesi kazandı. Ardından Alacakaranlık, Acı Hayat, Ezel ve Karadayı gibi dizilerde başrol oynayarak büyük beğeni topladı. Sinema alanında da başarılı işler yaptı. Son Osmanlı, Yandım Ali, Kabadayı, Ejder Kapanı, Uzun Hikaye ve Cingöz Recai gibi filmlerde rol aldı. Cesur ve mert karakterleriyle tanınan İmirzalıoğlu, televizyon dünyasında güçlü bir iz bırakmıştır. iki bin on altı yılında oyuncu Sinem Kobal ile evlendi ve çiftin iki kız çocuğu bulunmaktadır. Son dönemde A T V'de yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster yarışma programını sunarak ekranlarda yer aldı. Kenan İmirzalıoğlu hem televizyon hem sinema kariyerinde Türkiye'nin en tanınmış ve sevilen isimlerinden biridir. İşte son hali.